Onlar ki bu toprağın hamurunu sevgiyle yoğurup, mayasını hoşgörüyle çalanlardır. Ve yine onlar ki Rumeli'ni yurt, Türkçeyi de dil yapanlardır. Denge ve düzen tutturan, dağıtan değil toparlayan, yıkan değil yapandır onlar. Kelebeğin ömrü kadar bir rüyaya dalıp, anka kuşunun sırtında çıktılar masalsı bir serüvene. İşte bu filmde Anadolu'nun keşfine, inşasına ve dahi sırrına yolculuk yapan çocukların geçmişin bilgeliğine şahit olma hikayesi anlatılmaktadır. Gelin canlar bir olalım, sevginin dilini daim kılalım.